Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, önceki haftalarda Hazreti Peygamber dönemi, sahabe dönemi ve tabiun dönemi tefsirini e, incelemiştik. Bu hafta e, bu dönemlerden sonra tefsirin durumuyla alakalı bilgiler vereceğiz. Daha sonra rivayet ve dirayet tefsirleri üzerinde duracağız inşallah. E, ilk sorumuz şu. Tefsirde yazılı döneme geçişin yaklaşık yüz elli yıl gecikmesinin nedenleri nelerdir? Ee, daha önce belirttiğimiz gibi arkadaşlar Hazreti Peygamber döneminde de, sahabe döneminde de, tabiun döneminde de tefsir şifahi halde, sözlü halde, yani yazılı bir tefsir yok. Neden yazılı bir tefsir yoktu? Neden tefsir yazılmamıştı? Bunun birçok sebebi var. Birinci sebep Hazreti Peygamber döneminde tefsir yazılmıyordu. Çünkü Kur'an'la karışma endişesi vardı. Dolayısıyla tefsir yazıya geçirilmiyordu. Şifahi olarak e, ayet açıklanmakla yetiniliyordu. Aynı şey sahabe döneminde de geçerli. Sahabe döneminde de yine şifahi bir e, tefsir söz konusu bazı ayetlerle alakalı. Tabi'in döneminde evet Kur'an'ın tamamı tefsir edilmeye başlandı ama yine şifahiydi, yine e, yazılı halde değildi. Diğer bir neden e, Arapların ümmi bir toplum olması sebebiyle e, yazıya değil de hafızaya güvenmesi. Çünkü e, ümmi bir toplum okuma yazma, eğer e, okuma yazma malzemesi yoksa, e, materyal yoksa okuma yazma bilmenin de çok bir anlamı yok. Onu yazmanın da bir anlamı yok. Yani okuma yazma bilmeyen e, çoğunluk olduğu bir toplumda tefsiri yazıya geçirmenin de çok bir anlamı e, yoktu. E, dolayısıyla Arapların e, ümmi bir toplum olması da Kur'an-ı Kerim'in tefsirinin yazıya geçirilmesini o süreçte engelledi. Ee, yine diğer bir özellik, e, bu yüz elli yıl gecikmenin diğer bir sebebi diyelim, e, yazı malzemesinin az olması, yazı malzemesinin kısıtlı olması e, ve yazının tahrifi açık olması. E, bütün bu sebepler e, tefsirin yazıya getirilmesini, yüz elli yıl boyunca yazıya getirilmesini e, engelledi. Tefsir Tabiun döneminden sonra yazıya geçirilmeye başlandı ve ilk tefsirler e, yazılmaya başlandı. Evet, söyleyeceklerimiz bu kadar. Allah